Psikomitoloji serimizde bugün Karabasan durumunun mitolojik hikayesine konu kahraman Efialtes ile kardeşi Otos'un hikayesini sizlerle paylaşacağız. Efialtes ile Otos Aloat oğulları olarak bilinirler çünkü babaları Aloat'tır. Bu iki kardeş 9 yaşında ve biraz gözü pek, biraz cesur, hatta bayağı bir yürek yemiş tipler. Öyle ki tanrıların en çok ikamet ettiği biz Olimpos Dağı'nı biliriz. Bunun dışında Osso var, Pelion dağları da var. Sırayla kuzeyden güneye doğru sıralanmışlardır Yunanistan'da. Demişler ki gidin o tanrılara söyleyin. Bu Olimpos'u da, Osso'yu da, Pelion'u da üst üste koyar. Gökyüzüne tırmanırız. Yetmedi. Denizlerle karaların yerini değiştiririz. Dünyayı allak bullak ederiz. Yine yetmedi. Hera ile Artemis'i kendimize eş yaparız. Bu tabi Apollon'un kulağına gidiyor. Bir de Zeus'un kulağına gidiyor. Zeus'la Apollon bunlara bir işkence, bir işkence. Artık beziyorlar işkence etmekten. Sıkılıyorlar. Bunları yer altına, Hades'in yanına gönderiyorlar. Anlatıyorlar durumu. Sonsuza dek cezalandırmak artık senin işin diyor Zeus Hades'e. Hades de bunları birer sütuna bağlıyor. Neyle bağlıyor? Öyle iple telle falan değil. Yılanlarla bağlıyor. O işkenceden çıkan sesleri bastırmak manasıyla olsa gerek bir de bunlara müzik açıyor. Açtığı müzik de baykuş sesi. Tepelerinde birer baykuş sürekli 7/24 ötüyor. Sonsuza dek bu şekilde cezalandırılıyorlar. İşte Karabasan durumunun mitolojik hikayesine konu kahraman Efialtes ve kardeşi Otos'un hikayesi bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.